Merhaba. Bugün bir kutu açılışı yapıyoruz. Fakat ben aslında sadece iki tane bullet journal söyledim Prev'den. Bana bu kadar büyük bir kutu geldi. Sebebini anlamadım. Ve kutu dolu değil yani. İçinde gerçekten sadece iki defter var. Herhalde küçük kutularda bir sıkıntı bir şey oldu ki o yüzden böyle büyük kutu ile yolladıklarını düşünüyorum. Ama gerçekten <laughs> görünce çok şaşırdım çünkü yani bu iki defter için çok büyük bir kutu <laughs> gerçekten. Neyse, kediler oynar. İçinde biraz bir ortalık karışmış bu arada. Defterlerden birisi kendi küçük kutusundan çıkmış. Tabii şimdi bu büyük kutuyu bak, sürpriz faktörü kayboldu şu an. Aa, kartı da bükülmüş. Tamam, galiba bu büyük kutuyla işim bitti. Ben Prev'den iki tane bullet journal aldım. Bu hafta bullet journal'ları çıkardılar. Dur bakayım. Defterlerden birisi kutusundan çıkmış kargo esnasında. Ama normalde böyle gelmesi gerekiyor. Kutunun hali beni birazcık şaşırttı. Arkada başka bir kutu daha var. Onu ayrı açacağız. Gelelim kargo açılışına. Bunu geri koyuyorum. Sanki yeni çıkıyormuş gibi <laughs> yapacağım. Çünkü büyüsü kaçtı ama olsun. Yine de ben sanki öyle olmamış gibi davranmak istiyorum. İki tane bullet journal aldım Prev'den. Kutulamayı dediğim gibi lojistik firması garip bir şekilde yapmış. Prev, bu size bir not yani. İki defter için kocaman kutuya koymuşlar ve kutular kendi içinde öyle çalkalana çalkalana geldiği için birisi defterin kendi kutusundan çıkmış bir şekilde geldi. Bu bir not. Bullet Journal'ları Prev'in yapmasını ben zaten daha ajanda ilk yapacakları zamandan beri yani keşke Bullet Journal'lık bir şeyler de yapsanız diye söylüyordum. Defter yapıyorlar tabii ki. Yani düz, sade, içinde hiçbir şey olmayan defterleri var Prev'in. Epey çokça. Ama Bullet Journal'ın biraz daha böyle yapısını kolay kurabilmek için noktalı defter olması daha bir böyle seviliyor ya Bullet Journal camiası içerisinde. Bence o yüzden noktalı bir defter ihtiyacı vardı. Buna Bullet Journal denebilir, denmeyebilir. Yani Bullet Journal'ı Bullet Journal yapan şey zaten noktalı bir defter olması ya da hani orada bir herhangi bir structure olması değil. Senin onu Bullet Journal olarak herhangi bir defteri kullanıyor olmak. Yani bir planner'ı da Bullet Journal gibi kullanabilirsin sonuç olarak aslında bir ajandayı. İstemiyorsan dümdüz bakkal defteriyle bile yapabileceğim şey sonuç olarak Bullet Journal dediğimiz konsept. Her neyse, yine de bir Bullet Journal adını vererek bir defter serisi çıkardılar. Bu seneki ajandaların, 2025 ajandasının daha doğrusu renkleriyle bir seri çıkardılar. Orada da 6 renk vardı yanlış hatırlamıyorsam. Geçen sene ajanda alırken bir mavi bir kırmızı almıştım ateş ve su olarak. Mor olan ve böyle bir de yeşilimtırak bir olan bir tane vardı. Onlar da böyle çok içim kalmıştı ama yani 4 tane ajandaya da ihtiyacım yok yani <laughs> sonuç olarak. Ondan ötürü bullet journal'ları o renklerle, o deriyle yaptıkları için böyle bir ayrı bir sevindim. Tasarım olarak da zaten ajandaya çok benziyor kapakları. Yani çok benziyor değil ama benziyor sonuç olarak. İkisi arasında da böyle çok kaldım. Seçim yapamadım. Dedim ki fazla defter göz çıkarmaz Aslı. O yüzden kendime ikisini birden aldım. İlki bu serideki ismi Orbit. Burada güzel kartı söz konusu. Bu işte bu kartı ne yazık ki büyük kutu içerisine çıktığı için bükülmüş olsun. Bunları ayrıca inceleyeceğim. Ve sonra defterimiz bu şekilde kutudan çıkıyor. Bu da kedilerin. Bakın ne kadar güzel parlıyor. Yeşil gibi ama tam böyle bir buz mavisine de yaklaşan bir şey gibi. İsim yazma yeri var. Burada bir hayvan şeklinin çıkacağını söylüyorlardı ve bazı guideline şeyleri söz konusu. Bu defterde şey yapmaları hoşuma gitti. Tam şuradaki bir tane noktası ve buradaki noktası, tam orta noktalardaki noktaları birazcık daha koyu yapmışlar ki gerçekten tam orta noktayı bulmak istiyorsak istediğimiz her seferinde rahatça bulabilelim ayrıca bir hesap bir şey yapmadan. Aralarda da bazı kelimeler sakladıklarını söylüyorlar. Demin bir tanesini gördüm, kaybettim. Nerede acaba? Demin gördüğüm kelimeyi ne yaptım? Heh, bir tane buldum. Şurada bir dot, yani nokta yazıyor. Kullanacağım zaman üzerini karalayıp geçmem gerekecek bir şey muhtemelen ama olsun, yine de böyle küçük bir Easter egg gibi saklanmış bir şey. Telefon numarasını yazmak için böyle bir bizim eski test sistemi <laughs> şeyleri vardı ya, kodlamaları. Ona benzettim ben birazcık. Böyle bir kodlama şeyi var burada. Ve son olarak da stickerları var. Bu sticker seti zaten bütün defterlerinde var Prev'in galiba. Yani ben de bunlardan artık çok fazla oldu. O yüzden açıkçası net <laughs> bir yorum yapacağım. <laughs> Kusura bakmayın. Bunu biraz ben gereksiz buluyorum. Ben pek kullanmadım. Arada bir kullandığım oluyor ama yani bunu kullanmamın tek sebebi de hadi kullanmış olayım bari diye <laughs> kullandığım bir şey. Bu olmasa da olur diye görüyorum ben. Ya da elimde çok fazla biriktiği için belki. Burada yeni tasarım bazı stickerları var. Bu tarz mesela stickerları daha çok beğeniyorum. Yani şu sayfadan iki tane koysan bunun yerine daha çok sevinirim. Direkt <laughs> Elif'le Osman'a söylüyorum çünkü. Bundan koy. <laughs> Biraz öyle oluyor ama öyle yani. Dürüstçe yorumlarımı söylemem gerekiyor. Bu stickerları ben gereksiz buluyorum. Ama kullanan da vardır bu arada. Şey yapılabilse keşke. Customization gibi yani. Hangi sticker setinin defterinize koyulmasını istersiniz? Kaç tane? Ona göre mesela Bundan 4-5 tane isteyen 4-5 tane eklesin. Ona göre ek. Mesela 10 lira mı 100 lira mı artık <laughs> 100 lira değildir. Herhalde bir sayfa sticker ama. Neyse işte ekleme yapılabilir yani. Bence böyle bir customization getirebilirsiniz Prev ailesi. Böyle bir fikir geldi bak bana şu an. Bence çok mantıklı bir fikir bu arada. Çünkü mesela ben bunu almam. Ama bundan 2-3 tane alabilirim. Anlatabiliyor muyum? Neyse. Stickerları da bu şekilde. Diğer ikinciyi şöyle yapayım da bari. Ay gerçi çok gölge düşüyormuş böyle. Biraz daha fena değil gibi. Diğerini açıyorum. Böylece iki açıdan da görmüş olacaksınız. Normalde bunun da kesik mi olması gerekiyor o zaman bunun gibi? O zaman diğerinin kutulamasında bir sıkıntı olmuş. Bu çünkü böyle. Ama bu böyle. Neyse. Bu <laughs> notlarım. Bu mor olan da adı Flux. Hop. <laughs> Yerlere atmam kutuları. Yani aynı defter aslında. Sadece rengi farklı ve şuradaki şeyi farklı. Burada tabii anlamları, yani hangi defterin neyi niyetle yapıldığı yazılıyor tabii ki. Onun dışında başka ekstra bir şey koyulmamış. Bence zaten hani bir yani normal bir defterin başka bir şeye çok da ihtiyacı yok. Burada yine bir kelimemiz var. A light. Yine telefon kod şeyi gibi. Ne denir ona? Yazma yeri gibi. Yine stickerlarımız. <gasps> Ne kadar şanslıyım. Yanlışlıkla iki tane koymuşlar. Ya çift şanslıyım, görüyor musunuz? Çift şansımla normalde çıkmaması gereken bir sticker'ım çıkmış oldu. Sticker seti de aynı yani zaten. Burada yine bir cebi var. Ve böyle. Bu seferki ayraçlar biraz daha yumuşak geldi bu arada. Normalde mesela geçen sene ajandalar geldiğinde bu şeyler, ayraçlar bir tık daha sert hissettiriyordu. Diğer mesela sketchbook olarak kullandığımda da hala böyle sertmiş gibi hissettiriyor. O yüzden çok da bükülüp böyle istemediğim şekil aldı bir yerden sonra. Ayracı çıkarmayı bile düşündüğüm oldu. Ama bunlar biraz daha yumuşak hissettiriyor. Sanırım bu deriler biraz daha yeni üretim bir deri değil diye düşünüyorum. O yüzden daha yumuşamış denebilir. Deri diyorum bu arada tabii ama bilmeyenler için. Yani oy yanlış şeydeyim. Bilmeyenler için, bilmeyen kalmamıştır gerçi ama bu deri kaplı defterler Prev'in yaptığı hayvan derisi değil. Biraz daha geri çıktık. Bunlar hayvan derisi değil. Yanlış bilmiyorsam defter türlerinde, defterlerde kullandıkları derilerin hepsi elma derisi. Elma derisi ne oluyor? Elma posasından ve yine kimyasal işlemlerden geçirip deri elde ediyor bazı Ar-Ge şirketleri. Türkiye'de de zeytinden, çaydan ve başka şeylerden de üretilmeye başladı diye biliyorum. Vegan deriler. Vegan deri İlla plant based yani bitki bazlı olmak zorunda değil tabii ki. Yani suni bütün deriler aslında vegan deri sayılabilir. Çoğu plastik aslında. Ama bu elma derisi ya da işte kaktüs derisi, zeytin derisi, çay derisi vesaire dediğimizde onlar bitki bazlı şeylerin, bitkilerin posalarından yapılan deriler oluyor. O yüzden bitkisel vegan deri diye söylenebilir. Benim şu ana kadar Prev'in kullandığım ürünleri beni hiç üzmedi. Cüzdan kullanıyorum ve günlük kullanıyorum yani. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ajandalarım bu sene 2025 ajandası aldığımda Prev'den aldım. Bir tane sketchbook'um var. Bir tane de defterim var ama o defteri daha <laughs> kullanmaya başlamadım. Bunları da bu arada mesela hemen kullanmaya başlayacağımı düşünmüyorum ama bu renkleri dediğim gibi geçen sene ajandalarda böyle çok içimde kaldığı için hemen alayım istedim. Bu da böyle. Yani ne zaman kullanacağımı <laughs> bilmiyorum ama biraz stok yaptığım gibi oldu ve gözüm doymadı. 2 tane aldım. Stokçu tarafım tuttu bu ara ama olsun. Güzel bir sebep bulacağımı düşünüyorum bunlara. Hiç değilse günlük olarak kullanırım. Gerçi günlükte böyle sert kapak sevmiyorum aslında ama bakacağız artık, bir <laughs> maksat bulurum ben bunlara diye düşünüyorum. Çok da böyle bir şey göstermiş olmadım ama kağıdı mesela niye denemiyorum? Deneyebiliriz bu arada. Kağıt da deneyelim. Kağıtları da deneyelim. Evet, çünkü normalde insanlar inceleme videolarına böyle şeyler yapıyor. Ama neden kağıdı inceleme gereği duymadığımı şöyle gösterebilirim. Yani kağıt şeylerini değiştirmedilerse Prev tedarikçilerine, buradaki defterle aynı kağıt türüdür diye düşünüyorum. Bakın ben burada sulu boya bile kullandım Prev'in şeylerinde ki yani aynı sayfaya arkasına bir şeyler, ya çok iyi şeyler yaptığımdan değil bu arada. Zaten sketchbook olarak kullanıyorum ama bak şuraya ne kadar çok boya sürdüm. Arkada sadece böyle sulu boyanın neredeyse bütün kağıtlarda yaptım. Yani sulu boya kağıdı olmayan bütün kağıtlarda yaptığı hafif bir buruşma var. Ama arkasına boya geçirme ki mürekkep de olmasına rağmen vesaire gibi sıkıntıları yok. Kağıdın kalitesinin aynı olacağını düşünüyorum. Burası biraz kötü olmuş. Şuraya bakabilirsiniz. Neyse, burada zaten yani Prev'in kullandığı kağıtları test ettiğim için ayrıca bir test etme gereği duymuyorum şu an. Mesela kullanmadığım, daha önce Prev'in herhangi bir şeyini kullanmadım. Şöyle bir akrilik kalemim var. Bu akrilik kalemle bu sayfayı ben sonradan muhtemelen kapatacağım. O yüzden yani nokta aralıklarının 5 mm olduğunu görmeme gerek yok sonradan. Olmasa da olur bir sayfa benim açımdan burası. Burada bir şeyler deneyebilirim. İmzamı atayım. Şöyle birkaç kat boyama yaptım. Hafiften soyulma gibi oldu ama yani akrilik kalem zaten normal. Arkaya geçirmemesi önemli. Arkaya geçen bir şey yok gördüğünüz üzere. Hep en çok kullandığım kalem bu. Shrix'in Z5 Speed diye geçiyor galiba. Deneme yapalım buraya da.
Gördüğünüz gibi bir şey yok. Başka hangi kalemimi kullanabilirim? Biraz kalemlerim kurudu. Şu arkaya iz bırakacak bir şey değil ama highlighter deneyelim. Sulu boya fırçam. Sulu boyayı da deneyelim, onu da görün. Kalem. Çizim kalemimiz. 0,5 ile deneme yapıyorum. Yine geçen bir şey yok. Sulu boya deneyelim. Çok dandik bir sulu boyam var ama hiç yoktan iyidir. Defter yeşil olduğu için yeşil yapalım. <laughs> Üzerini kapatacağım nasıl olsa diye ne kadar saçma sapan şeyler yaptım. Hatta bir de su damlatacağım buraya. Hazır mıyız? Da biraz kurumasını beklemem gerekiyor. Sulu boyamızı bile yaptık. Sulu boya yaptığımda dediğim gibi yani bu sulu boya kağıdı olmayan herhangi bir kağıt zaten buruş buruş olacak. O yüzden buruşması zaten beklediğim bir şey. Buruşmasa garip olur yani, öyle diyeyim. Ama arkaya renk geçirmediği sürece benim açımdan bir sıkıntı yok. Dediğim gibi sadece buruşma yapıyor ki daha kurumadı. Kuruduktan sonra o azalacak ve zaten kapatınca kendini biraz ütülüyor gibi oluyor. O yüzden o buruşukluklar da epey azalacak zaten. Şunu deneyecektik. Çok bastırırsam, çok değil yani normal bir şekilde bastırdığımda arkaya biraz geçiyor. Ama geçiyordan kastım doku olarak mürekkep geçmesi değil de kalın bir kağıt değil zaten. Şuraya da bakın izi çıkıyor. İzni çıkması anlamında diyorum. Highlighter. Highlighter. Bunların kendine faydası yok gibi zaten. Hiçbir etkisi olmadı gördüğünüz üzere. Çabuk kurudu bile suyum neredeyse. Ve dediğim gibi arkaya geçen bir şey yok. Kağıdın denemesi de bu şekilde. Yani ekstra bir deneme yapmayacaktım normalde de. Böyle bir videoda göstermek mantıklı olur diye <laughs> sonradan kafamdan etti. Kusura bakmayın. Normalde kırtasiye incelemesi gibi bir şeyler çekmediğim için pek fazla.
Böyle. Bullet journal. Burada da yıldız şeyleri var. Aynı mı tasarım? İkisinde de evet. Şey anlamında. Bu burada, bu burada, bu burada, bu burada. Aslında mesela şuradaki olayı buraya taşısalar daha hoş olabilirdi diye. Mesela çünkü bu da farklı. Mesela şurası farklı. Da burada olsa. Ya da mesela arkalarında olabilirdi. Ben ve artık olmuş bitmiş ürün için ekstra önerilerim. Ben sonrakilere yaparlar belki. Evet. Evet efendim. Nasıl inceleme videosu? Kırtasiye şeyi incelemeyi hiç bilmiyormuşum gibi <laughs> gözüktü mü? Sanki biraz öyle oldu gibi ama neyse. Yeni defterlerim hayırlı olsun. Umarım kendilerini kullanmaya güzel bir sebep bulurum. Bullet Journal artık ben yapmıyorum. O yüzden Bullet Journal olarak kullanmayacağım muhtemelen ama farklı bir sürü çeşit journal var sonuç olarak. Farklı bir çeşit journal olarak güzel güzel kullanırım umarım defterciklerimi. Normal bir insanın incelemeleri bu şekilde yani. Profesyonel birisi değilim bu konuda. Ama çekesim de geldi. O yüzden çektim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve defterleri ne için kullanabilirim sizce? Yorumlara yazabilirsiniz. Bazı fikirler alalım bakalım sizden. Öpüyorum.